Bak. Andromeda'ya bak. Samanyolu'na bak. National Geographic'te git okyanusun diplerine bak. Kutuplara bak. Çiçeğe bak. Boğaz'da Erguvan'a bak. Bir de Kur'an'da 23 sene Velid bin Mugire aşağı, As bin Vail yukarı deyip bütün kadrajını Hicaz, Taif, Medine'ye sıkıştırmış ve insanlığa son söyleyeceği sözün çapı oradaki 3-5 tane lavuk müşrik. Ve o müşriğe Kur'an'da öyle küfürler var ki. Bir tanesini okuyayım mı size? Kalem suresi. Ve la tuti' külle hallâfin mehin hemmâzin meşşâin binemîm mennâ'in lil hayri mu'tedin esîm utulli hem kel hem fodul. Ba'de zalik üstüne üstlük zeni, piç. Piç dedim şimdi. Onu tabii meali öyle yazamazsınız. Soysuz diyeceğim. Aç, adres vereyim. Aç. Ferra'nın Mealil Kur'an'ını aç. İbn Kuteybe'yi aç. Nereye açarsan aç. Nesebi bilinmeyen, onun bunun çocuğuna zenim denir Arapçada. Bu Allah dili olabilir mi? İnsani dil olamaz mı? Olabilir. Olabilir. Niye? Yanmış canı ya. Feverandır. Olabilir. Olabilir üstadım, olabilir. Cahiz'in Müfakaratül Beynel Cevari vel Gilman diye bir risalesi var. Konusunu anlatmayacağım. Konusu kötü. Fakat bu biraz seksist bir metin. Yani içinde böyle cinsellik temaları çok. Onun için Cahiz'in Resalinde bunu basmadı bizimkiler. Fakat bir İspanyol oryantalist bunu müstakil olarak yayınladı. Onun girişinde ya Cahiz sen böyle şeyleri nasıl yazıyorsun?